Merhaba, ben Doktor Miray Sekkin Eser, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün kadınların hiç ayrılamadıkları özellikleri olan adet problemlerinden bahsedeceğiz. Polikistik over sendromu. Polikistik over sendromu sizin adolesan döneminizden, yani ilk adet görmeye başladığınız dönemde başlayıp siz artık emekliye ayrılana kadar, yani menopoza kadar sürebilecek bir problem. Polikistik over sendromu nedir? Yumurtalıklarınızın aslında çalışması gerektiği gibi çalışmayıp farklı şekilde çalışmasıyla ortaya çıkan bir problem. Yani hormonal dengesizlik, hiperandrojenizm dediğimiz erkeksi hormonların arttığı, bununla birlikte eşlik edebilecek başka problemler, adet düzensizliği, adetin geç olması ya da adetin hiç uzun süre 6 ay, 1 sene kadar hiç olmaması gibi belirtilerle kendisini ortaya çıkarabilecek bir problem. Bunun dışında ne yapıyor? Tüylenme, kıllanma, erkeksi görünümde artma, karın bel çevresinde artma gibi bir takım problemler de buna eşlik edebiliyor. Polikistik over ve polikistik over sendromu arasındaki en büyük farksa sendromda bunların klinik olarak ortaya çıkması. Polikistik over tek başına sizde hastalık yapmayabilir. Yumurtalıklarınız canı sıkıldıkça yumurtluyor diye düşünün. <laughs> Yumurtladıkça hani o bölgedeki yumurtalarınızı her ay atıyor. Her adet döneminde siz bir aslında yumurta rahme doğru iletiyorsunuz. Polikistik overde ya da polikistik over sendromunda bu yumurtlama gerçekleşmiyor. Her ay oradaki yumurtlayamadığınız kist yumurta üzerinde kalıyor. Böyle sivilce gibi etrafında bir kabarıklık yaptığını ve tesbih tanesi şeklinde dizildiğini düşünün. Bu durumlarda adetleriniz düzensizleşebilir, yumurtalıklarınızdan salgıladığınız hormonlarınızda düzensizlik oluşabilir ve buna bağlı sonuçlar da ortaya çıkabilir. Şimdi siz kendinizde polikistik over sendromundan şüphelendiniz, ne yapmalısınız? Bunun için bir kere yine ultrason yapılması gerekiyor. Tahlilleriniz olması lazım. Hormon düzenlerinize bakılıyor. Hormonal seviyelerinizi değerlendiriyoruz. Ve onun dışında klinik olarak sizde neler hani tespit edeceğiz, onlara bakıyoruz. Mesela kıllanma, tüylenme derken hani bildiğimiz normal bir tüylenme değil, erkeksiz şekilde bir kıllanmadan bahsediyoruz. Bıyıklarınız olabilir, çenenizde sakallarınız olabilir, meme uçlarında ve göğüs arasında kıllanmalar, bacak arasında yoğun erkeksi görüntüde bir kıllanmadan bahsediyoruz. Bu çok kısa süre içerisinde kalın kıllanma şeklinde ortaya çıkabilir. Bunlar tabii ki hastaların klinikleri herkeste farklı. Bunu bir yelpaze gibi düşünün. Çok hafif şikayetleri ve semptomları olanlardan çok ağır semptomları olan bir duruma kadar hani bunda değişkenlik gözlenebilir. Bazı polikistik over sendromunda Kilo fazlalığı da olur ve buna bağlı olarak da sizde şeker, tansiyon gibi problemler, insülin direnci gibi problemler eşlik edebilir. Bazı hastalarımızda kilo normaldir ve buna bağlı olarak bu tip hani şeker, tansiyon vesaire olmaz. Sadece hafif bir adet düzensizliği şeklinde kendisini ortaya koyabilir. Ama bizim buna sendrom dememiz için mutlaka birkaç tane sadece ultrason görüntüsü değil, hayatınızı etkileyen birkaç tane daha belirtinin de size eşlik etmiyor olması gerekiyor. Onun dışında adet düzenlerinizin normal, hormon düzeyinizin normal olduğu bir durumda sadece ultrasonunuzdaki polikistik görünüme bağlı olarak biz size polikistik over sendromu tanısı koyamayız. Son zamanlarda da en çok ortaya çıkan polikistik overle ilgili olan konulardan birisi de şu: polikistik over sendromu artı tiroid artı kortizol yüksekliği dediğimiz bir tablo ortaya çıktı. Bunlarda hani şöyle düşünebilirsiniz: beyin sisi, kafanızda böyle bir hani konsantre olmakta zorlanma, kiloyu çok kolay alma, işte cildinizde kuruluk, saçlarınızda çabuk dökülme gibi bir takım farklı şikayetlerin de eşlik ettiği polikistik over durumları mevcut. Bu durumda bazen bunu biz laboratuvarla hani teşhisini koymakta zorlanıyoruz. Ama klinikle birlikte sizde böyle bir durum olduğunu düşünüp buna göre tedavilerinizi sağlayabiliyoruz. Onun için polikistik over sendromu hayat boyu kontrol ve tedavi gerektirebilen bir problem. Ama daha çok hani siz kendi hayat koşullarınızı değiştirip hayat tarzınızı değiştirip düzene soktuğunuzda da güzel cevap verebilen uyumlu bir arkadaş. Çok şiddetli durumlarda, hani çok artık hormon probleminin çok şiddetli olduğu durumlarda mutlaka ne yapacağız? Bunları tedavi edecek doğum kontrol ilacı olabilir, bazen ameliyatlar da olabilir ama çok hani nadiren hani uygulanan şeyler bunlar. Ama hani doğum kontrol ilaçları kullanabiliyoruz, size bir takım vitamin takviyeleri yapabiliyoruz. Egzersiz, spor vesaire bunları ekleyebiliyoruz. Fazla kilonuz varsa bunları vermenizi teşvik ediyoruz ki polikistik over sendromu sizin hayatınızın önüne geçmesin. Onun dışında polikistik over sendromu şöyle diyeyim, sizin bir arkadaşınız gibi görün. <laughs> Onunla iyi geçinmeye bakın ve onu hani çok fazla çileden çıkartmamaya çalışın. Bunu çünkü bu şekilde yaparsanız polikistik over sendromu sizin hayatınızı size engellemez. Bazen hani yumurtlama problemi oluştuğu için, hani polikistik over sendromu yumurtlama problemi olduğu için kısırlık problemlerine de yol açabiliyor. Dolayısıyla polikistik over sendromunu böyle ılımlı bir şekilde tedavi ettiğiniz zaman yumurtlamanız açıldığında kısırlık probleminiz de ortadan kalkabiliyor. Dolayısıyla böyle bir teşhis aldığınız zaman onunla iyi geçinip kontrol altında tutmanız, elinizin altındaki <laughs> hani bir köpek tasmasını tutuyormuş gibi düşünün. Onu ne kadar kontrol altında tutarsanız hayatınız o kadar sizin için kolaylaşır. Tedavi edilebilecek bir problem. Tedavisi ama böyle bir nezle grip gibi değil, bir şeker hastalığı gibi uzun soluklu ve hani ömür boyu olması gereken problemlerden birisi. Polikistik over sendromu ile ilgili bir probleminiz varsa bana aşağıdaki numaralardan ulaşabilir, ön görüşme yapabilir, muayene için randevu alabilirsiniz. Bana DM ve yorumlarla yine iletişim sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sevgiler.